Bunu bir içti, yüz kilodan yetmiş kiloya düştü. Mükemmel etkileri ile vücut yağlarını eriten, hızlıca ideal kiloya kavuşmanızı sağlayacak. Kilo alıp vermeye bağlı vücut sarkmalarını giderip vücudu sıkılaştırıcı özellikle. Tarife geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olmanızı, videolarımı beğenirken tarifimi de tüm sevdiklerinizle paylaşmanızı sizlerden rica ediyorum canım arkadaşlarım. Buz gibi yaz içeceği hazırlıyoruz. Hem de kıymetini bilmeyip çöpe atmış olduğumuz karpuz kabukları var ya, aslında o kadar çok faydalı vitamin ve mineraller içeriyor ki sağlıklı kilo vermek isteyenler eminim bu videoyu izledikten sonra karpuz kabuklarını asla çöpe atmayacaklar. Karpuz kabuklarının iç kısmındaki o beyaz kısımları şöyle bir çorba kasesi ölçüsünde doğrayıp bunu hazırlıyoruz arkadaşlar. Hazırlık aşamasında da e, karpuz kabuklarının ne gibi faydaları var? Aslında birçok faydası var. Ben bizim videomuzla alakalı olan bölümünden, yani kilo vermeyle alakalı bölümünden bahsetmek istiyorum. Genel anlamda karpuz A, C vitamini ve magnezyum gibi mineraller açısından oldukça zengin bir meyve türüdür. Vücudumuz için binbir derde deva, hızlıca kilo vermeyi sağlıyor, vücut yağlarını hızlıca yakıyor. Birden gelen tatlı krizlerini önlüyor. Hem lezzetli hem pratik bir öneri olan karpuz kabuğu ile serinleten yaz içeceği kilo vermeyi sağlıyor. Yoğun oranda da lif içerdiği için bizleri tok tutuyor. Karpuz kabukları doğal olarak liflerle dolu. Bu da bizlerin kilo verme aşamasında önemli oranda katkısı bulunmuş oluyor arkadaşlar. Çünkü e, bu karpuz kabukları aşırı miktarda yemek yemeyi önlediği için gereksiz kilo almayı da önlüyor. Ayrıca karpuz kabukları vücutta toplanan suların atılmasını sağlıyor. Hem toksinleri hem de ödemleri atıyor. Hem de bölgesel yağlanmanın ve özellikle de alt karın problemi olanların hızlıca yağ yakmasını sağlamış oluyor. Şimdi bir kase karpuz kabuklarımız hazır ve içerisine e, fazla aşırı kilosu bulunanlar yarım limon, fazla kilo vermek istemeyenler böyle çeyrek limon yalnız kabuklarıyla doğrasınlar arkadaşlar. Bu şekilde bunu ekliyoruz. Sadece iki malzemeyle hazırlanıyor zaten. Limon da C vitamini ve yağ yakma konusunda, toksin atma konusunda önemli bir yeri bulunuyor. Şimdi hangi bardakla yapacaksanız o bardakla şöyle üzerinden bir iki parmak eksik olarak normal soğuk içme suyu.
Rondoya aktarıyoruz bunları. Karpuz kabukları ve limon. Ve şimdi bir bardakta soğuk suyumuzu ekliyoruz. Hatta bu içeceği yaparken süzdükten sonra bunu içerisine buz küpleri dahi atabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi bunu rondodan geçiriyorum ve süzme işlemi yapıyorum. Peki bunu nasıl kullanacağız? Bunu sabahları kahvaltıdan kırk beş dakika ya da bir saat kadar öncesi yudum yudum içiyoruz. Ve bu işleme tam yedi gün boyunca devam ediyoruz arkadaşlar. yedi gün sonunda yedi gün ara veriyoruz, bir yedi gün daha devam ediyoruz. yedi gün ara veriyoruz ve bir yedi gün daha devam ediyoruz. Bu arada Instagram hesabım Türkan Yellowstone. Buradan da takip ederseniz memnun olurum. Suyun üzerindeki o köpükleri mutlaka alın arkadaşlar. Mideye gaz yapıyor çünkü. Köpükleri temizleyin ve dilerseniz bunu şöyle bir iki tutam nane ile de görsel olarak ve tat olarak da daha da zenginleştirmiş olabilirsiniz. Bunu sporcuların spor yapmadan önce e, içmesi öneriliyormuş. Çünkü spor yaptıklarında vücudun kas yapmasını sağlıyor. Biz de gün içerisinde bunu yürüyüş ya da evimizde bir iki e, pratik egzersizle uygularsak kilo vermeye bağlı vücut sarkmalarının da önüne geçmiş oluyoruz. Gün içerisinde bolca miktarda su içmeye özen gösterin. Akşam yediden sonra çok fazla ağır yemekler yemeyin. Yaz zaten yaz döneminde fazla e, ağır yemekler yenmiyor. Yine de bu adımda sizlere e, dikkat etmenizi e, öneriyorum canım arkadaşlarım. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Umuyorum sizler de uygulanır, uygular ve beğenirsiniz. Hamile ve bebeğini emziren kişiler doktoruna danışmadan ve malzeme hassasiyeti olanlar, ayrıca kronik rahatsızlıkları bulunanlar doktorlarına danışmadan lütfen bunu kullanmasınlar. Hepinizi çok ama çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı, Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Türkan Yellowstone'dan saygılar.